Evet sevgili öğrenciler, Nisan ayında yayınlanan ikinci örnek sorulardan ikinci sorumuza devam ediyoruz. Kolonya üreten bir fabrikada iki farklı boyutta kolonya şişesi mevcuttur. Aşağıda biri iki yüz mililitrelik, diğeri beş yüz mililitrelik şişeler içinde satılan kolonyaların satış fiyatları gösterilmiştir. iki yüz mililitrelik kolonya on T L, beş yüz mililitrelik yirmi üç T L. Bu fabrikada gün sonunda iki yüz mililitrelik ve beş yüz mililitrelik şişelere doldurulan kolonya miktarları eşittir. Çocuklar burası önemli. Kolonya miktarları eşitmiş. Bir günde üretilen kolonyaların tamamının satışından elde edilen gelirin bin beş yüz T L'den fazla olduğu bilindiğine göre bu satıştan en az kaç T L gelir elde edilmiştir? Çocuklar kolonya miktarları eşitse içerisinde iki yüz mililitre ve beş yüz mililitre var. Acaba düşüneceğiz nerede eşitlenir bunlar? Bunu nasıl buluruz? Ekok'tan. Ekok iki yüz ve beş yüz. Çocuklar iki yüz ve beş yüz nerede eşitlenir? Tabii ki de binde. Yani bin mililitre. Çocuklar gün sonunda satış yapıldığı için binin katları olacak. Ee, bir bakalım. Burada gelirimiz bin beş yüz T L'den fazla diyor. Bir ilk önce şu bin mililitrenin e, kolonyalardaki fiyatları ne kadar onu bulalım. Çocuklar iki yüz mililitre kolonya, küçük kolonya on T L değil miydi? E, bin mililitresi ne kadardır? Tabii ki çocuklar elli T L'dir. Çünkü beş katı. E gelelim diğerine. beş yüz mililitresi yirmi üç T L idi. E peki bin mililitresi? E bunun iki katı, yirmi üçün iki katı kırk altı T L. elli T L ile kırk altı T L'yi toplayalım çocuklar. doksan altı T L. Yani iki kolonya şişesinden de bin mililitre satılsa doksan altı T L gelir elde ediliyor. Ama bu gelir neymiş? bin beş yüz T L'den fazla. O zaman doksan altının katlarını bir düşünelim çocuklar. Eğer biz doksan altı T L'yi on ile çarpsak ne olur? dokuz yüz altmış. E peki doksan altıyı on beş ile çarpsak bin dört yüz kırk olur. Hala geçemedik bin beş yüzü. Ama çok yaklaştık. doksan altıyı çocuklar on altı ile çarparsak bin beş yüz otuz altı elde ederiz. bin beş yüz T L'den fazla, en az çocuklar bin beş yüz otuz altı T L gelir elde edilir. Yani B seçeneği.